Selamlar, yeniden son dersimizle karşınızdayım. Bugünkü konumuz Tılsımlar serisi. Tılsımlar daha çok iş hayatı, e, maddi konular, para konuları, borçlar, harçlar vesaire ile ilgilidir. E, fakat tabii e, her zaman para konularıyla alakalı olmaz. İlişkilerde geldiğinde de farklı şekilde yorumluyoruz. Şimdi tılsım asıyla başlıyoruz. Tüm tılsımlar gibi, şey aslar gibi bu tılsım asımızda da gördüğünüz gibi buluttan çıkan bir el var. Bu el ilahinin eli, yani sistem tarafından verilen bir somut bir fırsatı anlatıyor. Şimdi kupalar biliyorsunuz duygularımızla alakalı demiştik. Kılıçlar zihnimizle, düşüncelerimizle alakalı demiştik. Değnekler daha çok enerjimizle, gücümüzle alakalı demiştik. E, tılsımlar da toprak elementiyle alakalı, yani aslında somut olan şeylerle alakalı. Şimdi burada tılsım ası çıktığında bir açılımda demek ki sistem tarafından size verilen somut bir teklif, bir fırsat var. Ve gördüğünüz gibi alt taraf da oldukça çiçekli, güzel bir bahçe var burada. Ee, bir, ve bir kapı var gördüğünüz gibi. Demek ki yeni bir kapı açılıyor, yeni bir fırsat geliyor, somut bir fırsat. Bu yeni bir iş teklifi olabilir, yeni bir somut ilişki başlangıcı olabilir. Artık açılımda ne sorduysanız, sağlıkla ilgili sorduysanız daha hani somut anlamda canlanabileceğinizi gösterir, iyileşebileceğinizi gösterir. Tabii bunu kupa ası daha çok verir ama neyse, sonuçta yani bu da çok güzel, olumlu bir kartımızdır. Tılsım ikilisi. Şimdi önce arka plana bakalım. Dalgalı bir deniz görüyoruz değil mi? Gemiler üzerinde zor duruyor neredeyse. Önde de e, sonsuzluk işareti var. Demek ki bir döngü var burada. Ve kişi sürekli aynı hareketi yapıyor burada. İki parayı birbiriyle çeviriyor. Demek ki burada bir döngü var dediğim gibi ama bu kısır döngü. Yani sürekli hani böyle böyle bir yerden al bir yerden ver, nereye kadar? Demek ki burada kişi, çok demek ki burada <laughs> dedim, affedersiniz. Ee, burada kişi gelirleriyle giderleri arasında sürekli, hani bu çünkü bir e, gündemdir. Sürekli yaptığımız bir şeydir. Maaş alırız ve ödemelerimizi yaparız. Tekrar maaş alırız ve öderiz şeklinde günlük rutinlerimizi anlatır aslında. Kısır döngülerimizi anlatır. Bir sarmalın içinde sıkışıp kaldığımızı da anlatır.
Gelir gider bütçe düzenlemesi yapmak gibi mesela, işte oraya aldım, oraya verdim, doludan aldım, boşa koydum şeklindedir. Biraz dalgalı denizlerde boğuşmak gibidir aslında. Ve aynı zamanda e, başındaki şapka çok uzun. Bu neden olur? Demek ki bir, bir yerde bir yalan var, bir, bir şey yapan, yani gizlenen bir şey var. E, demek ki bu kişi aslında ikili oynuyor anlamına da geliyor bazen. Yani o tarafı da memnun edeyim, bu tarafı da memnun edeyim şeklinde iki tarafa da e, bir oraya canım cicim, bir buraya canım cicim diyor büyük bir ihtimalle. Her açılımda dediğim gibi olmayabilir ama bu şekilde de bir ihtimal var. E, iki kişiyle birlikte, iki kişiyi birlikte idare ediyor da olabilir burada kişi şeyde, ilişki açılımında çıktığında. Ama şey de olabilir, mesela eskisi gibi yeniden olmak, eskisi gibi bir arada olmak, eski rutinimize kavuşmak şeklinde de yorumlanabilir. O artık tamamen diğer kartların kombinasyonuna bağlı. Tılsım üçlüsü güzel bir kart. Şu anlamda güzel. Burada bir proje var. Ee, görüyorsunuz şurada kadının elinde bir parşömen var. Yani bir plan projeyi gösteriyor. Şimdi burada e, adam şu basamağın üstünde. Demek ki bu adam aslında terfi olarak, yani statü olarak bir basamak yukarıda diğerlerine göre. Demek ki bu kişi aslında uzman kişi. Bunlar bu kişiye danışmaya gelmiş. Ya da bu işi yaptırmaya gelmişler. Bu işi nasıl yaparız diye sormuşlar mesela. E, kapalı bir alan olması işte güvenli kapalı bir alanda olacağını, ortak mekanları, ortak yerleri temsil eder. E, birlikte ortak bir projeye başlamayı temsil eder, bir iş projesi olabilir vesaire. Terfi almayı temsil eder iş yerinde. E, onun dışında işte uz- bir uzmandan destek almak, danışmanlık almak anlamına gelir. Bu kişilerin, e, yani atıyorum evinize bir şey yaptıracaksınızdır, bir ustayla görüşürsünüz, o anlama gelir şeklinde çoğaltabilirsiniz. Yani ortak bir mekan, ortak bir iş, bir ortaklık e, yapmak, bir plan yapmak, proje yapmak şeklinde karşımıza çıkıyor. Tılsım dörtlüsü e, biraz psikolojisi sıkıntılıdır. Neden? Şimdi arkada gördüğünüz gibi şatolar, saraylar, bir sürü şehir var vesaire ve bu aslında arkadaki bütün mekanlar bu kişiye ait. Yani bu kişi aslında çok zengin. Fakat hala paralarını iki ayağının altına koymuş, birini başının üstüne koymuş, birini de kucağına almış. Hala böyle sarılıyor. Yani bu kadar zenginliğin içinde e, Konuşamadım. Bu kadar zenginliğin içinde hala psikolojik olarak kıtlık bilincinde olduğumuzu gösterir bizim. İşte bu param da kaybolmasın, bu da benim, bu da benim dediğimizi gösterir ya da dediğimiz zamanları gösterir. Dolayısıyla bu psikolojik olarak kaybetme korkusudur. Burada mesela şey yoktur, hani e, akışta kalmak, hani tevekkül etmek, bir Allah inancı vesaire bir şey yoktur. Kişi sahip olduğu her şeyi kaybetmekten korkar. Böyle olduğunda da bu psikolojiye girdiğinizde de kaybedeceğinizden hiçbir şüpheniz olmasın. Her zaman Instagram'da yazdığım gibi ne, neyi kaybetmekten korkarsanız onu kaybedersiniz. Tılsım dörtlüsü kaybetme korkusunu, cimriliği, belki eli açık olmamayı anlatırken tılsım beşlisi yokluğu anlatır. Terk edilmektir. Parasal olarak yokluktur, yoksulluktur, fakirliktir. Her şeyini kaybetmeyi anlatır. Burada tılsım beş, beşliler zaten sıkıntılı demiştim. Ee, görüyorsunuz kar, kış, soğuk, kıyamet. Ee, arkada zaten topal ilerleyen bir kişi var. Burada aslında bir kilisenin önünden geçiyorlar. Yani kilisenin içine girseler ısınacaklar, belki biraz daha rahat edecekler, e, rahat bir nefes alacaklar ama ikisi de kiliseyi görmüyor, yoluna devam ediyor. Ee, burada dediğim gibi fakirlik var, yokluk var ve terk ediliş var. Bu kadın bu adamı terk ediyor. Terk edip gidiyor ve adam arkasında şey olmuş, yani hani köpek olmuş demek istemedim de hani e, biraz sürünmüş açıkçası. Dolayısıyla bu terk edilen bir erkeği ve terk eden bir kadını anlatır. Parasal anlamda yokluk içinde olmayı anlatır. Demek ki ne yapıyormuşuz? Tevekkül ediyormuşuz. <laughs> Daha çok detaylı anlatmak isterim ama videolar uzun sürsün istemiyorum. Tılsım altılısı artık bu yokluktan sonra, yani yoklukta bir yere kadar sürekli öyle olacak diye bir durum yok tabii ki. Yokluktan sonra e, halini toparlamayı, işte gücünü toparlamayı ve artık veren el tarafında olmayı, yani bir işe girmişsinizdir. Mesela işsizlik sürecinden sonra bir işe başlamışsınızdır ve artık e, kazancınızın bir kısmıyla sadaka veriyorsunuzdur. Bunu anlatır. Veren el olmayı anlatır. Terazi var burada, e, adalet kartında gördüğümüz teraziden hakkaniyetli olmayı, eşit dağıtmayı anlatır. E, mesela iş yerinde bir terfi almak istiyorsanız patronunuz burada işte hakkaniyetli bir dağılım yapacak mıdır, yapmayacak mıdır? O biraz e, diğer kartlara kalmıştır. E, ama bu kart tek başına aslında hakkaniyetli olunduğunu gösteriyor elindeki teraziden dolayı.
Ee, burada aynı zamanda birbirini gören iki kişi var karşılıklı. Ee, iki kişi de hani buna avucunu açmış. Demek ki burada ilişki açılımında çıktığında birbirini bilen iki kadın ve bir erkek var anlamına geliyor ve iki kadın da erkeğin ağzının içine bakıyor anlamına geliyor ne yazık ki. Bu kartı çok sevmiyorum o yüzden ama, e, güzel anlamında şeydir aslında, alma verme dengesidir. Bu kart sevdiğim bir kart. Her ne kadar umutsuz görünse de <laughs> Tılsım yedilisi. Şimdi aslında bakın emeklerini yapmış, ekmiş, ekinlerini ekmiş, oluşmasını bekliyor değil mi? Başında bekliyor. Biraz da hani şuralar, e, kahverengi olmuş artık yeşilliğini. Demek ki biraz da, e, dökülüyor ya da ekinlerin, e, tamamını toplayamayacak mı? Böyle bir sorunsal var burada. E, yapılan emeklerin karşılığını almayı beklemek var burada. Bir bekleme süreci var özetle. İlişkide karşımıza çıktığında işte ya emeklerinin karşılığını almayı bekliyorsunuzdur ya da karşıdaki kişiden haber bekliyorsunuzdur. Öyle bir şey olabilir. Ee, burada ayağının altında bir tılsım olması da hani, e, yani şunu toplamaya hazırım, şu biraz, e, benim için önemli anlamına geliyor. Diğerlerini de t-, e, toplamayı bekliyorum anlamına geliyor. Yani bekleme kartından başka çok da bir şey yok açıkçası bu kartta. Tılsım sekizlisi çalışkanlık, çalışma, işçilik kartıdır. Aynı zamanda ustalık kartıdır. Kişi burada çalışmıştır, çalışmıştır, emeklerinin hepsini duvara asmıştır. Ee, bir işi elindedir, bir işi arkasındadır. Yani bu kişinin işi hiç bitmez. Çok yoğun çalışan kişilerde çıkar bu, genellikle işkolik kişilerde de çıkabilir. Ee, çalışmaya devam eder bu hep. Ee, oturduğu yerden dolayı da bel ve sı-, tabii çok çalışanlar olarak, e, ofiste çalışanlar bilirler bunu. Bel ve sırt ağrıları oluşuyor olabilir. Sonuçta yani çalışma kartıdır. Çalışan kişiler için çıkar. Onun dışında, e, çok fazla emek verilmiş işler için çıkar. Yani mesela biz bu ilişkiye çok emek verdik. Bu ilişki üzerinde çok çalıştık. Çalışmadır yani bu kart aslında başka bir şey de değil. Sürekli çalışma. Ustalaşma bir de aynı zamanda hani çok çalıştığınız zaman artık o işin ustası oluyorsunuz gibi de yorumlayabilirsiniz. Tılsım dokuzlusu çok güzel bir karttır. E, tılsım dokuzlusundaki Kadın bir kraliçe kadar değerlidir. Kraliçelerden tek farkı, hatta imparatoriçeden tek farkı bekar olmasıdır. Evlenmemiş ama kendi ayakları üzerinde durabilen, kendi parasını kazanabilen, bolluk, bakın üzüm bahçeleri var, elinde kuş var, tılsımları var. Yani istediği her şeye sahip olmuş, e, istediği her şeyi alabilen, bir işi olan, e, birikimi olan, evi arabası olan, atıyorum yani maddi anlamda düşünürsek, e, maddi manevi anlamda her şeyi olan, huzurlu, kendi ayakları üstünde durabilen bir kadından bahsediyoruz ki bu kadınlar genelde bu dünyaya bir miras bırakıyorlarmış. O şekilde temsil ediliyor. E, bu kadınların tek sorunu da işte, e, bekar, yani sorun değil bekar olmak tabii ki de şunu söyleyeceğim. E, karşı cinsle olan çatışmaları. Yani, e, erkeklerle anlaşamıyor olması ya da işte kendine uygun erkeği bulamıyor olması. O yüzden imparatoriçeden tek farkı evli olmamasıdır. Yani çok sevdiğim bir karttır yani kendimle de özdeşleştirdiğim bir karttır. Tılsım onlusu, hatırlıyor musunuz kupa onlusunu? Gökkuşağında on tane kupa vardı. Şimdi yanımda değil, gösteremiyorum ama kupa onlusunun tılsım onlusu versiyonudur. Yine bir evlilik, bir birliktelik vardır burada. Şurada gördüğünüz gibi iki kişi, bunlar, e, sevgili veya eşler. E, bir çatı altında birleşmek, yine güvenli bir alan. Gördüğünüz gibi şato var burada. E, tılsımın olması kupa onlusundan farklı olarak kupa onlusunda tamamen duygusal doyum vardı, mutluluk vardı, huzur vardı. Burada, e, birlikteliğin yanı sıra ekstradan çok fazla para da var. Dolayısıyla zenginlik, zaten tılsım onlusu hani tılsımların en fazla olduğu kart olduğu için zenginliği, işte atalarımızdan gelen mirası, mutluluğu, birlikteliği, evliliği temsil eder. E, buradaki adam, e, aslında bu ilişkideki, e, arka planda kalmış üçüncü kişi olarak yorumlanır. E, yani burada kadın hani birisini bırakmış ve ötekine seçmiş, ötekini seçmiştir olarak da yorumlayabilirsiniz. Burada ço- küçük bir çocuk var bakın. Çocuk, köpekler. Bu çocuğun joker olduğu söyleniyor. <laughs> Tılsım Prensi. Şimdi prensler genç kişilerdir demiştik. Burada da Tılsım Prensi eline somut bir şey aldığına göre demek ki bu prens Yeni bir girişimde bulunacak, somut bir girişimde. Bu bir iş girişimi olabilir, bir yere para yatırmak olabilir, bir yatırım yapmak olabilir. Demek ki yeni bir işe kalkışmayı planlıyor, hazırlanıyor olarak yorumlanıyor. E, bu aynı zamanda somut bir teklif götürmek de olabilir. Tabii ki sonuçta yeni bir girişim vardır. Ortada daha henüz küçük enerjilerdir. Çok hani büyük adımlar değildir ama minik minik olacaktır. Öyle bir plan vardır burada. Genç girişimcileri temsil eder. E, toprak grubu kişileri, bu dört kart da toprak grubu, Oğlak, Başak, Boğa burcu kişilerini temsil ediyor. Tılsım Şövalyesi sevdiğim kartlardan biri. Ee, diğer şövalyelerin aksine, diğer şövalyeleri hatırlıyorsanız hareket halindeydi. Ama Tılsım Şövalyesi hareket etmez. Şu anda duruyor bu şövalye. Bu at daha doğrusu. Ee, şu anda duruyor çünkü toprak grupları, e, toprak burçları çok ağır hareket eden burçlardır. Çok temkinlilerdir. Dolayısıyla bu şövalye de evet elinde bir teklif götürmeye hazırlanıyor ama ağır ağır adımlarla, kendinden emin bir şekilde ve temkinli bir şekilde ilerleyecek. İlerleyecek mi? Evet, ilerleyecek ama şu anda temkinli bir yaklaşımı var. Ve bu kişi aslında çok da ciddidir. Yani bu kart geldiğinde ciddi bir evlenme teklifi olduğunu, ciddi bir ilişki teklifi olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, ağır adımlarla gelir ama çok da şey gelir yani, kendinden emin gelir. Kesin şeydir yani. İstediğini almaya gelir yani. Tılsım Kraliçesi. Gördüğünüz gibi bolluk, bereket içinde rengarenk çiçeklerle bezenmiş bir bahçede Tılsım Kraliçemiz oturuyordur. Yine toprak grubu kadınlarla temsil edilir ve elinde de tılsımı vardır. Yani aslında istediği her şey var. Fakat burada şöyle bir handikap var. Toprak grubu kadınları otomatik olarak biraz e, karamsar ve negatiflerdir. Pesimistlerdir. Negatif demeyeyim de böyle ateş grubu kadınlar kadar iyimser değillerdir. Karamsarlardır. Dolayısıyla buradaki kadının da bir, bir tık böyle hani başı öne eğik, daha mağrur, daha ağırbaşlı ve biraz da karamsar olduğunu söyleyebiliriz. Ee, çok sadakatli, sadık kişilerdir toprak kadınları. Ee, ama işte bu sahip olduklarından e, çok da böyle mutlu mesut değiller gibi temsil ediliyor. Fakat bu açılımlarda çok önemli olmuyor çoğu zaman. Ee, daha çok burada e, somut bir şeylere sahip olan kadınlar temsil ediliyor.
Tılsım kralı, yani toprak grubu erkekler. Boğa, Başak, Oğlak demiştik ki zaten tahtının arkasında da Boğa burcu sembolleri var. Ee, burada gördüğünüz gibi aşırı bir zenginlik var. Tılsım kraliçesi de evet öyle, dediğimiz gibi bolluk bereket dolu bir bahçe. Tılsım dokuzlusu da öyleydi hatırlıyorsanız. Ama tılsım kralı hani en zenginidir. Ee, bu arada bu e, kral, kraliçeler ve krallar aynı e, şeyde geldiklerinde, seride geldiklerinde, yani tılsım tılsım, kupa kupa, değnek değnek olarak geldiklerinde ruh eşlerini temsil eder. Tılsım kralı da çok zengin bir kişidir. Ee, bir yerde bir patron olabilir, bir C E O olabilir, bir şey olabilir. Yani iş sahibi, e, fabrika sahibi, patronları, çok zengin kişileri temsil eder. Ee, çok fazla somut varlığı olan kişileri temsil eder. Burada gördüğünüz gibi ayağında zırh vardır. Yani biraz belki mesafeli olmayı temsil eder. Çünkü hani oğlak erkeklerinde vardır, kadınlarında da vardır mesafeli olmak. Dolayısıyla e, biraz da hani burada gözleri kapalı olmasından kaynaklı bir gurur, işte küçük dağları ben yarattım e, şeyi, egosu da vardır tılsım erkeklerinde. Ama açılımlarda bu yine çok fazla önemli değil. Burada çünkü bizim için önemli olan e, kişinin e, hangi burç grubundan olduğu, hangi özelliklere sahip olduğudur. Dolayısıyla burada iş sahibi, işte zengin, varlıkları olan toprak grubu erkeklerden söz edebiliriz. Böylelikle tarot derslerimiz tamamlanmış bulunuyor. İlginiz için teşekkür ediyorum.